Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle bir Access Veritabanı bağlantısı yazalım. Bunu DLL olarak yazalım. Namespace'ine nsoledb diyelim. Oluşturalım. Class'ımızın ismine de OLEDB Class diyelim. Tabii ki ilk önce bağlantı oluşturmamız lazım. Bir bağlantı tanımlayalım. Con diyelim. Tabii ki OLEDB class'ını yukarıda import etmememiz için soracaktır. OLEDB namespace'ini. Bunu hemen import edelim. System.data.OLEDB direkt çıkacaktır. DB connection listesi tanımlayalım. Tabii ki connection string lazım. Hangi veri tabanına bağlanacak? Hangi sağlayıcıyı kullanacak? Bunun için bir tane connection string tanımlayalım. Constr adında bir string değişken. Ondan sonra bir tane boş constructor tanımlayalım. Onu da new ile tanımlıyoruz. Bir tane de veri tabanının girilsin ve oluşturulsun. Public sub new diyelim. Veri tabanı adında bir değişken oluşturalım. String connection string'i burada oluşturabiliriz. Connection string'in sağlayıcısını yazmak için de bir tane metin belgesi oluşturalım. Tabii ki bunun uzantısını UDL olarak değiştirelim. Bazı bilgisayarlarda gözükmeyebilir uzantısı. Onu da araçlardan, klasör seçeneklerinden, görünümden bilinen dosya türleri için uzantıları gizle sekmesini kaldırıp tamam bastığınız zaman gözükecektir. Veya da denetim masası klasör özelliklerinden bunu yapabilirsiniz. Bir tane de veri tabanı oluşturalım. Tabii ki 2007'ye bağlanacağımız için data adında olsun. Açtığımız zaman karşımıza şu şekilde çıkacaktır. Buradan sağlayıcıya girelim. Tabii ki 12.0 sağlayıcısıyla bağlanacağız. Geri diyelim. Kaynağı soruyor. Yolu verelim.
Data adındaydı. Nokta. Bağlantıyı sınayalım. Evet, bağlantımız başarılı olmuş. Tamamı bastığım zaman bunu birlikte açalım. Not defterinde açalım. Çünkü bunu text provider'dan itibaren almamız gerekiyor. Ondan sonra constr'yi yazalım. Tabii ki biz dinamik olarak yapacağımız için burada bize source'u değiştirmemiz lazım. Girilen şeye göre değişmesi gerekiyor. Değere göre. Veritabanı adında zaten alıyorduk. Tabii ki connection'ı da açmamız lazım. Connection'ı da sağlayalım. OLEDB connection. Bize connection string'i soruyor. Üstte de tanımladığımız gibi constr'yi verelim. Tabii ki burada bağlantı sağlandı. Bir de veritabanı adında bir tane <clears throat> türettirmeden kullanabilir. Türettirmeden de bir şekilde yapalım. Onun için de bir tane property özellik tanımlayalım. Tabii iki kere bastığımız zaman bir örneğin oluşacaktır. Tabii ki string türünde olacak. Veritabanı diyelim bunun ismine. Sadece set edeceği için geriye değer döndürmesine gerek yok. Bunu sadece write only diyorum. Value'yi veritabanına eşitleyecek. Tabii ki veritabanı diye bir şey tanımlamadığımız için, daha doğrusu burada veritabanını girdiğini varsayarak şu şekilde yapabiliriz. Constr'yi kopyalıyorum. Value değerinden veritabanı girdiği için veritabanını value ile değiştiriyorum. Burada da bağlantı açılıyor. Tabii ki bu bağlantıların açılıp kapanması olayını da yapalım. Public sub open diyelim. Tabii ki bağlantı açıksa bir daha açmayı denediğimiz zaman hata verecektir. Bağlantının açık olup olmadığını kontrol etmemiz lazım. Eğer Connection nokta state durumu eşitse, yani kapalıysa, closed kapalıysa bağlantıyı aç. Con.open. Aynı şekilde close'u da yapalım. Bu sefer de connection open'sa bu sefer bağlantıyı kapat. Tabii ki biz Data Grid View ile çalışacağız. Data Grid View'e bir veri yollamamız lazım. Bunun için bir alt program yazalım. Public sub bağlan adında olsun. Tabii ki Data Grid View'i vermemiz lazım. Aslında bunu şöyle yapsak. Bunu bir function olarak tanımlayalım. Bağlan olsun. Veyahut bağlan olsun, fark etmez. Bağlan olsun. Ne türünde geriye dönecek? Tabii ki tabloyu bize yollaması lazım. Tablo as string olsun. Bu tabloyu şeyden almamız lazım. Data table olarak geriye değer döndürsün. Tabii ki biz burada data adaptörü kullanacağız. Daha diyelim. Böyle DB data adapter. Ve geldiğimiz zaman daha eşittir yeniden türettiğimiz zaman OLEDB data adapter. Burada bizden select cümleci istiyor ve de connection string istiyor. Connection string'i üstte tanımlamıştık zaten. Constr adında tanımlamıştık. Select'i de bütün tabloları getirsin. Bütün alanları getirsin. Pardon. From nereden? Kullanıcıdan girdiği tablodan string'i getirsin. Tabii ki data adapter'ın fill doldur özelliğini kullanacağız. Tabii ki Data table'a doldurmamız gerekiyor. Bunun için bir tane data table tanımlamamız gerekiyor. Data table dt 2 dim dt adında olsun. New as new data table dt'ye doldursun. Data table'ımıza doldursun. Tabii ki geriye data table'ı döndürecek. Return dt, yani dolan veriyi geriye döndürecek. Ekle, sil, güncelle için execute non-query adında bir alt program yazabiliriz. Sub execute non-query. Bunda tabii ki kullanıcıdan sorgu almamız gerekiyor. Sorgu almamız lazım. Yani insert mü, delete mi, hangisini yapacaksa bunu girilmesi lazım programa. String türünde tanımlıyorum. Tabii ki biz burada OLEDB command'ı kullanacağız. Bunu da cmd adında tanımlayalım. As new OLEDB command nesnesinden cmd nokta connection'la, yani tanımladığımız bağlantıyı vereceğiz. Cmd nokta command text'ine SQL cümlesini vereceğiz. Yani sorguyu vereceğiz. Tabii ki burada try catch kullanmamız lazım. Hata verebilir. Cmd nokta çalıştıralım. Execute non-query ile çalıştıralım. Hata verdiği zaman geriye hangi hatanın döndüğünü yazdırmamız lazım. Bunun için de OLEDB exception'ı yazalım. Mesaj göstersin geriye. Tabii ki bunu yazamayız. Çünkü bu Forms, Windows Forms'a ait olduğu için bunun için referanslardan eklememiz gerekiyor.
Windows nokta system Windows forms ekledik. Tabii ki import edelim. System nokta Windows nokta forms. Burada da mesaj göstersin. Mesaj nokta show neyi gösterecek? X nokta mesajı de başlık olsun. Hata adına başlık olsun. İkon olsun. Error hatasını versin diyebiliriz. Burada silme, güncelleme, ekleme sorgularını çalıştıracağız. Bir de data reader nesnesini de kullanalım. Bunu da bir function yazalım. Seç adında olsun. Tabii ne türünde dönecek? OLEDB data reader türünde dönecek. Tabii ki burada da bir hangi tabloya göre iş yapacağız? Tablo as string. Aynı şekilde burayı kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Bütün alanları getirsin. From tabloyu da giriyorduk. Tablo diyelim. Tabii ki burayı değiştireceğiz. Burası execute reader olacak. Tanımladık mı üstte? Tanımlamamışız. Hemen tanımlayalım. Dim dr adında olsun. As OLEDB data reader nesnesi tanımlayalım. Gelelim buraya. Dr eşittir cmd nokta execute reader'ı çalıştıralım. Tabii ki geriye değerin dönmesi lazım. Çünkü biz OLEDB Data Reader döndüreceğimiz için DR'yi döndüreceğiz. Kayıtlar bunun içinde. Cursor yardımıyla da gezebileceğiz içinde.
Baktığımız zaman hemen hemen bizim işimize yarayacak şeyleri yazdık. Burada dataset kullanmadım çünkü dataset'te birden fazla tablo olduğu için kullanılıyor. Daha fazla tablo kullanmak için kullanılıyor. Biz de sadece data table, yani tek bir tablo kullanacağımız için, tek bir tablo döndüreceğimiz için sadece data table kullandık. Geriye de data grid view'in source'unu vereceğiz. Tabii ki bunu derleyelim. DLL dosyasıyla DLL dosyasını alıp kullanacağız. Yeni bir proje açalım. Tabii ki Windows Forms Application oluşturacağız. Access Form diyelim. Tabii bunu da ikinci part olarak, ikinci bölüm olarak koyalım. Burada bitirelim. Selametle kalın. Hayırlı günler.